Merhabalar, ben de Blue Tungsten'den Tungsten. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben gene video çekiyorum. Oh my god, oh my god. En son evimizi yapmıştık. Evimizi şöyle bir gösterelim. Üstü böyle çimlik mimlik, zaten evi yeterince gösterdik. Bu arada bu benim ekran çok karanlık ya, göremiyorum hiçbir şey neredeyse. Aa yok, daha da karanlık yaptım. Bir saniye. Şu, tamam, bu ayar güzel. Tamam, şu an 10 numara parlak. Şimdi hemen gösteriyoruz. Bu arada ilk önce neler yapacağımızı söyleyeyim, sonra anlatacaklarıma geçebiliriz. Biliyorsunuz kaleyi büyütüyorduk hayvan gibi. O yüzden duvarlar için taş lazımdı. O yüzden ipeksi dokunuş verimlilik 2 falan olan kazmamızı alıyoruz ve maden yapmaya devam ediyoruz. Maden yapmayacağız da yani sadece taş kazacağız. Tek olay budur. Şuna da ben bir yiyeyim. Kendi öldürdüğümüz hayvanlar bizim kılıcımızın canının artmasına şey oluyor bak, tamir var ya. Oğlum bu kılıç hakikaten çok iyi ya. Keskinlik 3 falan. Bu arada ses inşallah geliyordur. Gelmiyorsa çünkü çok zortingen olacak. Çünkü kulaklığı yeni aldım. Kulaklığın çalıştığını test ettim. Ama şu an bilmiyorum. Hani en son geçen kulaklık bok gibi çalıştığı için bundan da şüpheliyim. Şimdi o zaman kazma yerine geçelim. Bu arada kulaklıklar kulağıma hiç olmuyor ama artık yapacak bir şey yok. Mikrofon gibi kullanıyoruz. Allah, ne oldu lan? Şu demir de burada kalacak. Böyle sonsuza kadar. Bizde meşale var mı? Varmış. Güzel. Şöyle buraları aydınlatalım. Ve kazmaya baş. Allah, koyamadım bir türlü ya. Kolonimizi de gidelim bir ara ya. Kolonimizi bir kolaçan edelim. Şimdi taşarken... Ay, ne? Taşarken ne oğlum? Taşları şuralarken istediğimiz gibi konuşabiliriz. O yüzden şimdi tamam, kazıyor. Normal taş halinde kazıyor. Sıkıntı yok. Bir iki haftada video çekmiyordum. Ama biliyorsunuz Tungsten hiçbir zaman YouTube'u bırakmaz. Sadece belli bir süreli ara verir. Oh my god. Ben hiçbir zaman YouTube'u bırakmam. O yüzden hani böyle küçük küçük 2 haftalık böyle video çekmediğim oldu. Onu da zaten sallayın. Bundan sonra da belki bir gün, iki gün, iki gün, 3 gün, 4 gün, 5 gün olursa da korkmayın arkadaşlar. Ben hiçbir zaman YouTube'u bırakmam. Benim <laughs> motto gibi oldu. Ne olursa olsun YouTube'u bırakmam. Hayat mottom. Hiçbir zaman YouTube'u bırakmam. Hakikaten de öyle bu arada. Ben hiçbir zaman YouTube'u bırakmıyorum. Lan ne oluyor? Oyun çok kastı arkadaşlar. İnşallah oyun Zortingen olmaz şu an. Tamam. Bu Zortingen lafı da nereden takıldı ağzıma? <laughs> Kendi tükürümde boğuluyorum. O zaman Allah lan, kulaklık düştü. Tamam. Bu kulaklığın mikrofonu herhalde solda. O yüzden düşünce sesim gidiyor büyük ihtimal. Yani devam. Bu arada kaçıncı bölümdeyiz? 47. bölümde miyiz biz? Oğlum biz artık bir netherite yapalım ya. Bir de bizim Elytra ne ayak? Abi bizim Elytra iyi de havai fişek yok. Salla. Tamam. Havai fişek yaparız ya. O çok kolay zaten. Bu arada bu kazma kırılana kadar kazarız biz büyük ihtimal. Çünkü hayvan gibi kazmamız lazım. Anladınız mı yani? Anladınız mı olayı? Bu arada burası da bayağı güzel olacak yani. Bu bizim çukur vardı geçen seride. Giden seride, yanan seride.
O çukur bu çukurdan daha güzel ama. O bayağı güzel bir şeydi ya. Ama maalesef gitti. Bir tane şey geldi. Ha, bizim bu arada envanter doluymuş şu an. O zaman biz şu taşları alıp envanterimize bir çeki düzen verelim. Bu taşları da oradaki sandıklardan birine koyalım. Sonra envanteri toparlayıp tekrar bir madene geliriz. Belki ben madeni video dışında yaparım. Sonra işte bir şey bir şey bir şey. Ah, konuşamadım. Tamam. Ne kadar taş var? 2 stack var. Güzel. 2 stack buraya bok yeter de yani. Dediğim gibi bitirmedik. Zaten geri geleceğiz buraya. Envanter de dop dolu. Ev yaptık ya. Bak Eloy. Neydi bunun adı? Ben Eloy diye gördüm. İnşallah öyledir. Oğlum bu arada piramidi iyi ki yaptık ya. Çok şekil duruyor. Koloniye de bir uğrayacağım. Bu bölümde bir koloni yok ama havai fişeğimiz yok. Şimdi bizim taşlar neredeydi? Buradaydı değil mi? Biraz uzun süredir girmeyince dünyaya böyle bir garipsiyor insan. Şimdi şuraya koymayacağız. Buraya koyabiliriz. Bunu koy buraya. Bunları koy böyle. Şunları buraya. Toprakları şuraya. Bir de üstümde benim bayağı bir kemik bloğu var. Bu kemik bloklarını ne yapalım? Bunu da soruyorum. Eğer ilgilenen varsa bize kemik bloklarıyla ne yapacağımızı söylesin. Kemik bloğuyla biliyorum tarlaya yardımcı olabiliyoruz da yani tarla artık yardımcı olunacak şey değil. Hatta tarlamızı biz bir toplayalım mı ya? Aynen ya, tarlamızı bir toplayalım biz. Şöyle bak, şuradan itibaren. Şöyle bak. Buraya ışık mı gelmiyor? Yok, geliyor. Ne oldu anlamadım oraya. Şöyle oğlum çok güzel. Yandakileri toplamayacağım. Onlar acil durum şeyi. Dursun onlar orada. Biz bunlarla koyunları bir çiftleştirelim. Kalanlarla da buğday yapalım. Budur. Ben bu sesi çok seviyorum ya. Ben bu sesi çok seviyorum. Al şunu da. Ya bu bölümde böyle biraz dünyamızı tekrar bir toparlayıp bir sonraki bölümlerde gene yardırmacı yaparız. Yani abi 50. bölüme geliyoruz yalnız. 50. bölüme özel güzel bir şey yapabiliriz ama bilmiyorum ne yapabiliriz. Ama bakacağız. Ne yapacağımıza bakacağız. Doldur abi. Abi biz kendi skinimizin heykelini yapacaktık. Onu yapacağız bu arada da. Onu ben bir 100. bölüme falan saklıyorum. Onu 100. bölümde falan böyle yaparız. Çünkü o biraz zor. Ben yapamıyorum bile. Gelin bakalım. Oğlum hiç beyaz yok mu ya? Tamam siz şimdi. Sonra sen şimdi. Siz şimdi. Şimdi bir de mavilerden.
Tamam, bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Sonra karışacak bazılarının rengi. O yüzden onu istemeyiz. Abi ben bu kaleyi çok seviyorum. Bu kaleyi biraz daha büyüttüğümüzde iyice 10 numara 5 yıldız bir yer olacak. Şimdi ben bir ekmek yapayım. Bu arada ev odamız baya güzel ya. Şöyle bak. Ekmeği kendi elimle yapacağım. Sonra böyle. Sonra böyle. Sonra böyle. Tamam. 35 tane ekmeğimiz var. Yani etlerimiz biterse okeyiz. Sıkıntı yok. Bunlar burada dursun. Sen bu da şurada dursun ya bunlar. Aynen, bunlar köşede dursun. Bunlar bizim işimize yarar. Bir de ben bir koloniyi görüp koloniyi kolaçan etmek istiyorum. O yüzden hadi koloniye gidelim. Maden araba. Oğlum bu arada bu orman baya güzel oldu ya. Ben de var ya böyle çalışmaya çalışmaya bir alttan alta çalışıyorum sürekli de. Bir değişik ya. Bir uzun süreli 50 bölümde yaptık bunları aslında biraz. Yani oğlum bu vay be ilk koyun tarlamız. Ben hemen gidiyorum. Koyun tarlası. Biliyorum koyun tarlası. Oğlum bu arada böyle güzel oldu ha. 3 tane bina var. Balıkçı kulübesi. İnşallah yolda bir tane maden arabasıyla denk gelmez. Aa, biri zaten yere düşmüştü lan, doğru. Abi ne kasıyorsun Allah aşkına, alt tarafı maden arabasına gidiyoruz ya. Bu adam hala geziniyor. Ben buradan giderken kaleyi izlemeyi çok seviyorum. Abi şuraya da köprümü yaptım. Su köprüsü yalnız. Suyu suya bağlıyor. Yani böyle bir işte zeka daha önce görülmedi. Böyle bir zeka daha önce görülmedi. Abi biz şuradaki şu yapraklardan olan kısmı bence bir değiştirelim. Orası kötü duruyor ya. Hani böyle bir ucuz duruyor da Allah aşkına amma kastın ya. Baksana ne kadar kasa kasa gidiyor ya. Burada köylere de bir bakalım. Bir tanesi var. Tamam, diğeri de içeride. Bir an biri yok oldu sandım. Abi şu kısmı bence böyle yapraklardan yapmayalım. Biraz ucuz duruyor. O yüzden bizim bir... Abi bizim burada kum taşı var mı? Kum taşı rezervimiz. 2 tane var. Allah'ım ya. Şunun altında vardır kum taşı. Hep oluyor. Yokmuş. Hiç mi yok? Nasıl yok ya? Gel ver şunu, ver. Ver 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 ver. O zaman bizim kum taşı rezervimize gitmemiz lazım. Orası biraz yamukta kalıyor ama şuraya gideriz zaten. Direkt oradan kum taşlarını toplayıp bu kolonimiz böyle biraz daha güzel gözüksün böyle. Allah düştüm. Eskiden kontrolcü bozuktu, sürekli düşüp düşüp duruyorduk. Artık düşmüyoruz. Artık gelişim var.
Şuraya bir gideyim de. Orası böyle bir yapraklar böyle bir düz duruyor. Böyle kum taşıyla oraya böyle bir şekilleştirelim. Zaten buranın altı full kum taşı. Tamam. Kum taşına geldik. Abi şöyle ineyim de. Tamam. Ne kadar lazım? Bence bir... Oh! Ananı sikeyim. Yemin ediyorum bu sandığın burada olduğunu bilerek burayı kazdıysam en adi orospu çocuğuyum. Öleyim. Bugün şu an bu an çarpılayım. Yemin ediyorum. Vallahi yemin ediyorum. Vallahi yemin ediyorum. Böyle bir şey. Nasıl? Vallahi oğlum konuşamadım lan. Abi nasıl denk? Açalım. Abi yemin ediyorum hiç fikrim yoktu burada bunun olduğundan. Hani için prizmatik, denizin kalbi. Oh! Zincir seti. Oğlum full zincir set var içinde. Bunu ben buraya koyduysam yemin ederim orospu çocuğum. En adi orospu çocuğum, gelin beni dövün. Bakın. Bu kadar da iddialı konuşuyorum. Abi tam böyle orayı kazıyım dedim. Abi nasıl? Abi nasıl denk geliyor? Bunun şansı kaç lan? Abi bu abi bence bu kutsal bir yer olması lazım. Buranın böyle etrafını biz açalım. Abi açalım buranın etrafını açalım ya. Abi bu nasıl denk gelebilir lan? Ya yemin ederim bilmiyordum bunun burada olduğunu. Yani daha önceden haritaya bakıp falan değil yani gerçekten. Hani belki seride daha önce böyle bir haritayı görmüşüzdür. Ama hani şu an bu hiç aklımda yoktu yani burada bir şeyin olduğunu ve burada bir şey olduğunu gördüğümü de hatırlamıyorum. Biz niye ipeksi dokunuşla kazıyoruz ki bunu zaten, neyse. Aklım sikildi. O yüzden çok sorgulamayın. Abi şurayı da kaz. Etrafını açalım burası abi. Kutsal bir yer burası artık. Böyle bir şey denk gelemez lan. Burası anıt olacak lan. Etrafını böyle camla üstünü kapayalım falan. Deli bir şey ya. Vallahi deli bir şey. Şurayı da şuradan da birazcık daha taş alalım. Ha bunun benim, bu daha mı hızlı kazıyor? Yo, bence illüzyon. Abi nasıl ya? Nasıl o sandığı denk getirdik lan? Var ya oğlum. İnanmıyorum ya. Hakikaten inanmıyorum ya. Şu kumları da doldur.
Abi şurası bu değil. Şurayı kapa abi. Burası bizim anıtımızdır abi. Burası bizim şans anıtı. Etrafında düzleyelim biraz. Abi şöyle bak. Yok biraz da açığından koyalım bunları. Aynen şöyle bak. Kaç? 2. Hemen bir build yapmaya geçtim de abi çok güzel bir şey denk gelmedim. Bence bunu anıtlaştırmamız lazım ya. Oğlum ben nasıl ölmüyorsun lan sen de? Ölmedi lan hakikaten. Abi şurayı şöyle koyalım bunları da. Burada hakikaten çok abi mucize gerçekleşti burada var ya. Burada hakikaten mucize gerçekleşti. Şuraya böyle şekilli şekilli şeyler yapalım. Allah. Gece yapıyoruz ya tabii. Oha amma kastı. Şunu da şöyle. Abi zaten kum taşı kalmadı ki elimizde. Neyse. Bu şekilli yapımızı yapalım da. Gerisi önemsiz. Anıt. Şans anıtı abi. Abi bu nedir ya? Vallahi bak. <laughs> Etrafı da böyle sanki gökyüzünden düşmüş gibi. Abi hakikaten biz nasıl bir şansa bunu bulduk ya? Şöyle her tarafını aydınlatalım. Şöyle bak. Her yer aydınlık olacak. Abi çok deli bir şeydi ya. Abi ben bilmiyorum, çok bence çok nadir bir şey. Hatta böyle imkansız gibi bir şey lan. Hani şöyle bir şey, bu sandıkları arasan bulamıyorsun. Haritası elinde olmana bak konuşamadım bak dilim şey oldu ya, beynim bozuldu. Abi haritanın olmasına rağmen sen de bulamıyorsun. Biz haritasız hiçbir şeyden fikrimiz olmadan rastgele bulduk lan. Bak bak anıt orada duruyor. Anıt orada duracak. Burayı da bari bitirelim de. <laughs> Yetecek mi bilmiyorum. O yüzden biraz şekilli bir şekilde kapayım biraz. Şurayı kapamamıza gerek yok mesela bence. Şöyle bak, üstünü kapıyormuş gibi yap. Yetmeyecek büyük ihtimalle, o yüzden böyle şekilli şukullu kapıyorum. Şurayı kapa. Yağmur da başladı. Biz bir uyuyalım durun. Bir uyuyalım uyuyalım. Şu güzelim kolonideki evimizde. Abi ne deli bir şeydi ya. Manyak bir şeydi ya. Şuraya da şunu şöyle yapalım. Abi simetrik olmadı. Abi niye simetrik olmuyor? Burayı komple kapayalım o zaman simetrik değilse. Simetrik olmadığı için kapa. Tamam, bu bloğu da şöyle koyalım. Zaten burada. Abi üstü zincir seti de fullledik lan. Zincir set koleksiyonumuza da eklenecek. Abi burayı da güzelleştirmiş olduk. Abi var ya, o şansı bulduğumuz sandık. Ben bir onun yanına gidip bir poz vereceğim. Orada bir videomuzu bitiririz artık. Var ya ben bir şey bilmiyorum ya. Şu sandığa binelim biz. Biz Elytra'yı kullanmıyoruz bu arada ama neyse. Elytra'mız canı fazla olsun zaten. İşimize gelir. Abi baksana bak bak. Anıt ya. Şöyle gidelim. Bunun etrafını biraz daha açalım bak. Şuraları açalım böyle. Baya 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 baya. Diğer tarafla birleşsin. Bunlarla biz cam mam yaparız ya. <laughs> Boşa gitmesin bunları. Kum taşı falan yaparız belki. Tamam yeter. Abi bak. Anıt budur. Abi şurada ben bir poz alayım ya kendime. Poz alayım ne demek ya? Dur. Şöyle yapalım mı şurayı? Ya yuh ya, kazdığım yeri oyun kazmadı sayıyor.